Merak ettiğim için soracağım. Merve'yi destekleyenler alkışlayabilir mi? Evet. Turabi'yi destekleyenler alkışlasın. Merve'nin babasına mikrofonu uzatalım. Merak ediyorum babası olarak şu anda hangi duygular içerisinde? Kızı şu anda finalde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz Acun Bey. Valla kızımdan hep ayrı kaldık yani. 14 yaşında çıktı evden. Hala da dışarıda. Ülkemizi, milletimizi, devletimizi temsil etmekten kızımı hiç göremedik. Dünya şampiyonası, Avrupa şampiyonası, olimpiyatlar. Ve özellikle olimpiyatlarda sakat sakat ülkemizi temsil edip İngiliz Times dergisine çıkan Türkiye'deki 3 kişiden bir tanesidir. Bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bir tanesi Turgut Özal'dır. Bir tanesi de milli atletimiz Merve Aydın'dır. O dergiye çıkan ülkemizin adını inşallah, inşallah Rio'da buradan çıktıktan sonra inşallah halkımızın da desteğiyle o gücü, o kuvveti alıp arzu etmiş olduğumuz o altın madalyayı olimpiyatlarda getirmesini ben Allah'tan, Cenab-ı Allah'tan nasip istiyorum. Ve özellikle Merve'me sahip çıksınlar. Bu zamana kadar getirmiş olduğu başarılar hep kendi tırnaklarıyla, başardığı şeylerde herkes arkasında oldu. Olimpiyatlarda sakatlandığı zaman biz kendi gücümüzle, kendi irademizle evimizi satarak olimpiyatları hazırladık. Bunu hiç kimse bilmiyor. Hiçbir zaman da söylemedim. İlk defa söylüyorum. Ben ne gerekiyorsa kızım için her şeyi yapacağım. Kardeşi de bir sporcudur. Gelecekte ülkemizi, milli takımımızı temsil edecektir o ay yıldızlı bayrağımızı. O formayı giydiği zaman ülkemiz adına çıktığında sadece milli takım adına oynamak değil, orada milli takıma başarı getirmek, ülkemizin İstiklal Marşı'nı okutmak için her zaman bu Türkiye Cumhuriyeti var oldukça biz de var olacağız. Merve Aydın da her zaman için ülkemize altın madalya getirecektir. Eğer bu insanlar, milletimiz, halkımız istiyorsa bunu. Bu kadar Acun Bey.
Bu kadar derken?
Vallahi ben çok çok doluyum o konuda ben çünkü yetiştirdim ama kızıma kimse destek olmadı.
Merve.
O yüzden Atletizm Federasyonu'ndan özellikle istiyorum. Özellikle ceza vererek benim kızımı Uluslararası alanda koştu diye cezalandırıyorlar. Kesinlikle öyle bir şey değil. Doping yapmamış, hiçbir şey yapmamış. Benim kızım alnının akıyla böyle çıkıp orada mücadele etmiştir. Onlar kendilerini çok iyi biliyorlardır. Daha sonra çıkıp ifade ederler zaten niye böyle bir şey yaptıklarını.
Evet.
Bu kadar.
Yani ben bu konuşmadan 2-3 tane sonuç çıkardım. Birincisi Merve'nin hırsının nereden geldiğini anlamış olduk. Kazanma hırsı babasından geliyor. Tabii ki. İkincisi sporcu bir evlat yetiştirdiğiniz için sizi gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten ülkemize hayırlı bir evlat yetiştirdiniz. O konuda da gönülden tebrik ediyorum. Üçüncü de Time'a çıkan 3 isim dediniz. O konuda sizin araştırmanız mı yoksa şu anda hatırladığınız 3 tane isim mi var? Ben çünkü Naim Süleymanoğlu'nu Time Dergisi'nde görmüştüm. Mikrofon.
Ben üçünü atıyorum. Evet, Naim Süleymanoğlu da vardı.
Ben de size o zaman Naim Süleymanoğlu'nu hatırlatmış olayım.
Evet. Evet, o da vardı.
O da çünkü Time'a kapak olmuştu.
Evet, özür dilerim. O da vardı, evet.
Ama evet, yani sizin aklınızda 3 tane kalmış olabilir.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Annesine hemen Merve'nin soralım. Neler düşünüyorsunuz?
Valla eşim hepsini ifade etti. Şu anda ben fazla vakit almak istemiyorum.
Evet.
Kızımla gurur duyuyorum.
Eşimi... Evet.
Her zaman için o bizi mutlu etti. Allah da onu mutlu etsin. İnanıyorum gene Türk halkı gerçeği görecektir.
Peki.
Çok teşekkürler.
Merve'nin kardeşine de söz vereceğim. Ama sosyal medyadaki vitesinde olmazsan çok sevinirim. Canlı yayındasın. Daha sakin bir yorum bekliyorum senden.
İlk önce ablamı burada görmekten gurur duyuyorum. Şöyle bir şey, ben ablamla uzun yıllar ayrı kaldığımdan dolayı belki de ona desteğim bu kadar fazladır. Çok da fazla bir şey söylemeyeceğim. Dediğim gibi buraya kadar geldi. Yani ailemizi temsil etti. O yüzden onunla gurur duyuyorum. Çok da fazla bir şey demeye gerek yok. İkisi için de başarılar diliyorum ama tabii ki de gönlüm ablamdan yana.
Başarılar diliyoruz. Ve hemen Turabi'nin babasına gidiyoruz. Turabi'nin babası burada. Evet. Turabi'nin babası da halkımızı selamladı. Evet, sizi dinliyoruz.
Teşekkürler Acun abi bu fırsatı bana verdiğin için. Ve tüm insanlarımıza selamlarımı sunuyorum. Turabi destekledikleri için. Herkesi çok seviyorum. Bana Acun abi bazen soruyorlar, siz Turabi'yi nasıl yetiştirdiniz? Kısaca ondan bahsedeyim.
Hep soruyorlar, böyle bir evlat nasıl yetiştirdiniz? Ben çocuklarıma merhametli olmasını, vicdanlı olmasını hep öğrettim. Hani bir atasözümüz var. Aç bırakma hırsız edersin, çok söyleme arsız edersin. Bu desturla yetiştirmeye çalıştım. Onları çok seviyorum, çocuklarımı ve ailemi. Turabimle gurur duyuyorum ve herkese selam söylüyorum. Fazla zamanınızı almak istemiyorum.
Evet. Turabi'nin annesinden de Meryem Hanım'dan da birkaç cümle istiyoruz.
Teşekkürler Acun Bey. Böyle bir fırsat verdiğiniz için, oğlumu böyle bir projede yer verdiğiniz için. Oğlumla gurur duyuyorum. Her zaman da duyacağım. İyi ki böyle bir oğlum var. İyi ki Turabi benim oğlum. Her zaman gurur duyuyorum ve duyacağım. Kendisine destek olan, olmayan herkese de teşekkür ediyorum. İnşallah alnın akıyla bu yarışmada da çıkacak. Çıkmazsa da oğlumun canı sağ olsun. Oğlumla yine gurur duyuyorum. Başarılar.
Son sözü de
Pardon, eğer birinci olmazsa da oğlum yine gönlümüzün ve gönüllerin birincisi olarak, şampiyon olarak kalacak.
Şampiyonudur.
teşekkür ediyoruz ve Turabi'nin kardeşinin de söz şimdi.
Abi benim belki abimin olimpiyat görüntüleri yok. Ona hiçbir şey diyemem. Ama abim bizi bazı ülkelerde yine temsil etmiştir. Tabii bizi abi ben sadece burada Survivor yaşantısıyla değerlendiriyorum. Survivor'ı zaten etini, dişini, her şeyini vererek kazanarak geldi buralara kadar. Hak ederek geldi, alnının teriyle geldi buraya. Bundan sonrası artık halkın elinde. İnşallah yine boynumuz dik, alnımız ak bir şekilde ayrılacağız burada. Kaybetse de abimin canı sağ olsun. O her zaman gönüllerin şampiyonudur.
Merve'nin babasından bir cevap galiba gelecek. Mikrofonu uzatalım.
Acun Bey, herkes olimpiyatlarda yarışamaz. Orada güçlü ve kuvvetli sporcular yarışır. Biz hiçbir zaman Turabi'ye karşı hiçbir şey söylemedik. Merve Aydın bu ülkeyi temsil etmiştir.
Mehmet.
Turabi'yi de annesini de babasını da bizleri de temsil etmiştir. Sporcu olmak, olimpiyata gitmek öyle herkesin babayı diye harcı değildir yani. Olimpiyat dünyanın en büyük organizasyonudur yani. Olimpiyata gitmek dünyanın en büyük organizasyonudur. Merve Aydın bunu başarmıştır. Başarabilen varsa ben onu alnından öperim. Alnından öperim.
Ve ülkemizin adına, Türkiye Cumhuriyeti, Türk milli takımı adına yarışıyor. Orada yarışan herkese ben saygı duyarım. Yalnız olimpiyatlarla ilgili yarışamadı bu cümle bence çok yanlış bir cümle.
Peki. Tamam. Turabi uyardılar. 1-2 dakikadan daha az süre kalmış artık. Sonuçlar gelecek. Sana da söz vermem lazım. Artık oylama bitti. Benim öğrenmek istediğim senin duyguların tamamen. Yani ya 2 dakika içerisinde şampiyon olacaksın ya olamayacaksın. Büyük ödül ya kazanacaksın ya kazanamayacaksın. Merak ediyorum neler hissediyorsun.
Abi babam hep derdi, oğlum kendini her zaman en kötüsünü hazırla. İyisi olursa sana hediye olur diye. Ben de kendime en kötüsünü hazırladım abi. İkinciliği hazırladım. Birincilik olarak da kardeşim Merve'yi gördüm. Hakkıdır diye. Ben o yüzden ikinci olarak kendimi görüyorum şu an. Siz açıkladığınızda ikinci olursam şaşırmayacağım. Birinci olursam da hediyemi alacağım, sevineceğim. Bugün finalde de 3 Temmuz abi. 3 Temmuz benim doğum günüm. Eğer... Aynen abi. <laughs> Valla bizim aile kültüründe abi böyle doğum günü partileri, hediye mediye hiç olmadı. Ben de hayatım boyunca hiç doğum günü hediyesi almadım. Olursa, birinci olursak abi ilk doğum günü hediyemi alacağım. İnşallah olur abi, ne diyeyim. <laughs>
Evet. İkinize de artık bundan sonra... Evet. Doğum günün kutlu olsun diyoruz Turabi. Ve oy sonuçları bakalım sana mı müjde verecek, Merve mi? Bunu da artık merakla bekliyoruz. Elimde artık sonuçlar var. Bu sonuçlar koca bir sezonun sonucu. 10 yılın şampiyonunun adı var. Survivor All Star'da büyük bir sezon sonunda, büyük finalde geceyi seyircilerimizin kullandıkları SMS'lerde daha çok oy alarak bu büyük sezonu birinci olarak bitiren, şampiyon olan ismi açıklamam gerekiyor. Survivor All Star şampiyonu Turabi!